Bir başka özellik ve mimma razaknahum yunfikun. Kur'an-ı Kerim'de vermeyle ilgili 4 tane kavram var. Zekat. Zekat ne demek biliyor musunuz? Zekat demek şu demek. Tezkiye etmek, yani zekat yükseltmek demek. Seviyesini artırmak demek. Öyle olunca sen zekat verdiğin zaman ne olmuş oluyor? Hem verdiğin malın seviyesi artıyor, yani verdiğin mal artıyor, hem de senin seviyen artıyor. Hem insanlar hem Allah katında. Bak zekat böyle bir şeydir. Verdiğin zaman ne yapıyor? Senin derecen artıyor, seviyen artıyor. Senin dereceni, seviyeni yükseltiyor. Zekat. Vermeyle ilgili bir kavram zekat. Bir başka kavram sadaka. Sadaka deyince şu sadaka kutusu falan sizin burada da var mı bilmiyorum. Her yerde var o sadaka kutuları. Camdan şuradan buradan olur. İçinde de hep böyle büyük para olmaz. Bozuk paralar olur genellikle. Halbuki Allahu Teala 9. sure Tevbe suresinin 61. ayet 60. ayet kerimesinde farizaten minallah diyor. Sadaka farzdır diyor Allah. Allah'tan bir farzdır diyor. Öyle cepteki bozuklukların verileceği bir şey değildir. Sadaka aynı zamanda tasdik etmektir. Allah'ın ilah ve Rab olduğunu tasdik etmektir. Senin cebindeki parayı sana verenin Allah olduğunu tasdik etmektir sadaka. İkinci kavram sadaka, zekat, sadaka. Üçüncü kavram karz-ı hasen. Karz, ne demek karz? Borç demek. Hasen güzel. Senin Allah için yaptığın bütün harcama Allah tarafından ne olarak adlandırılıyor? Güzel bir borç. Şurada işte havalar soğumaya başladı. Baktın bir Müslümanın ayağında giyecek ayakkabısı yok. Gittin ayakkabı aldın. Oraya verdiğin parayı Allah ne olarak niteliyor? Bana verdiğin borç diyor Allah. Allah yolunda yaptığın bütün harcamalar, aklına ne geliyorsa, çok geniş bir alan. Aklına ne geliyorsa Allah için yaptığın bütün harcamalar, Allah ne diyor? Bana verdiğin güzel bir borçtur diyor. Kime veriyorsun borcu? Allah da öder değil mi geri sana? Ne zaman öder? Ne zaman lazımsa o zaman öder. Kat kat öder. Onun için Allahu Teala karz-ı hasen diyor değil mi? Güzel borç vermek. Güzel borç. Siz Allah'a güzel borç verirse Allah size onu kat kat öder diyor. Siz Allah'a verirseniz Allah size onun yerine verir diyor. Şeytan vermez diyor, Allah verir diyor. Şeytan eksilir diyor, Allah artar diyor. Öyle mi? Yemhakullahu riba ve yurbis sadaka. Allah faizi mahveder. Faizli ekonomiyi daraltır. İşte görüyorsun piyasanın halini. Ama faizin olmadığı sadakaya dayalı ekonomi ne olur? Bereketli olur, artar. Kişi için de geçerlidir, toplum için de geçerlidir. Yani cimrileşirsen eksilir. Cömert olursan artar. Bereketlenir.
Verme ile ilgili bir kavram daha var, dördüncü, o da infak. Müthiş bir şey değil mi? İnfak. Kur'an'ı açıyoruz. Hemen Fatiha suresinin karşısında Bakara suresi var. İlk 5 ayet-i kerimesi var. İhdine sıratal müstakim diyoruz Allah. Ya Rabbi bize doğru yolu göster diyor. Allah da elif lam mim zalikel kitap diyor. Al sana kitap diyor. Al sana kitap, bu cennete götürür seni diyor. Hemen arkasından bu kitaptan faydalanacak olanların 5 tane özelliğini zikrediyor. Bir tanesi de nedir? Ve mimma razaknahum yunfikun. Bizim ona verdiklerimizden infak ederler. İnfak nedir? İmam Cafer-i Sadık'ın infakla ilgili müthiş bir tarifi var. Kişiye Allahu Teala'nın rızık olarak verdiği ne varsa diyor, karşılık rant çıkar gözetmeksizin Allah için harcamasıdır diyor. Ne varsa. İlim, bilgi, para, pul, mal, akıl, zeka, zaman. Ama en başta mal. Değil mi? İnfakın zirvesi nedir? Can. Canını Allah yolunda vermek infakın zirvesidir. Allah bize nasip eylesin. Değil mi? Kendi yolunda her şeyini feda edenlerden olmayı bize, eşlerimize, nesillerimize Rabbimiz nasip eylesin. İnfak dedi Allah. O cenneti elde edecek, kalıcı ve hayırlı nimeti elde edecek olanların bir özelliği daha, onlar kendilerine verdiğimiz rızıktan infak ederler. Yani okuyorsunuzdur Kur'an-ı Kerim'i. İlk inen ayetler, ilk inen surelerden bir tanesi Kalem suresi. Kalem suresinde olduğu gibi bir de Kehf suresinde bahçe sahipleri kıssası var, biliyorsunuz değil mi? Kehf suresinde 32-44 ayetler arasında, Kalem suresi 68. sure Kalem suresi 17 ile 34. ayetler arasında bahçe sahiplerinden bahseder Allah. Bahçe sahipleri ya, adamın bahçesi var. Aman diyor erkenden kalkalım sabah diyor, fakir fukara gelmeden toplayalım. Allah görüyorsunuz bakın ilk inen surelerde savaş açıyor. Niye savaş açıyor? Kapitalist zihniyete savaş açıyor. Cimrilere savaş açıyor. Yiyip biriktirip toplamayı ilke prensip edinenlere savaş açıyor. Vermeyenlere savaş açıyor. Eleştiriyor. Maun suresi bak ya. Ve zâlikellezî yedû yetim ve lâ yehuddu alâ ta'amil miskin diyor. Değil mi? Doyurmazlar, içirmezler, yedirmezler. İnfak. Değil mi? Çok önemlidir. Bir Müslümanın münafık olmasının elindeki en büyük engellerden bir tanesi nedir? İnfaktır. Onun için nefaka kökü, münafık, infak aynı kökten gelme. Aynı şey. Sen infak edeceksin ki münafık olmana engel olacak. Bir de zaten münafıklar biliyorsunuz malları canları çok tatlıdır. Ne canlarını verebilirler ne mallarını verebilirler. Aman parasına, malına, mülküne, canına hiçbir zarar gelmez. Hiçbir zaman. Sıkıntı, risk, tehlike anında kaybolurlar. Tehlike geçti mi gelirler. Öyle diyor ya 33. sure Ahzab suresini hatırlayın. O Hendek Savaşı'nın anlar. Onlar isterler ki diyor çöle gitsinler diyor, sizin haberinizi alsınlar. Sıkıntı geçtikten sonra gelirler diyor. Ondan sonra konuşurlar. Bol bol ahkam keserler. Münafık tipli adamlar öyle olur. Konuşur, konuşur, konuşur. Sıkıntı, tehlike var mı kaybolur. 2-3-5 hafta gelmez. Ondan sonra yine çıkar piyasaya. Yine konuşmaya başlar.
Allah korusun. Para yok. Veremez. Can tatlı zaten. Para zaten tatlı. Allah korusun. İnfak çok önemli. Değil mi? Cömert Allah'a yakın, insanlara yakın, cennete yakın, cehennemden uzaktır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Cimri Allah'tan uzak, insanlardan uzak, cennetten uzak, cehenneme yakındır. Allah bizi, eşlerimizi, nesillerimizi muhafaza buyursun. Değil mi? Cimrilikten. Onlar infak ederler.